Gelsin gürültüye devam. Dişi, erkek, doğru, doğurmaz. Artık sizindir. İçin alayım, yoksa bunu almam. Yani girmişse gene almam. Maksat geri koymayayım ha. Kimse kimsenin derdini bilmiyor. Ver elime kadar. Ver elime ver. Elime ver ama biraz sonra ben 50'ye verelim ha.
Ben Urfa'dan Mehmet Yaşar. Ben ufak yaştan bu işi yani sevdim. Kuşları sevdim. Bu kuşları beslemeye çalıştım. Tabii günde gün yani ben artık renklerini, hangisi iyi, hangisi kötü onu artık yani her şeyi elde ettim. Ondan sonra abime söyleyeyim ben yani artık büyük kuşların arasına girdim. Hani herkes tanıdı, büyük kuş beslediğim için, iyi kuş beslediğimiz için, bir işe de elverişli olduğum için ve yani millet bizi sevdi, saydı. Bizi dedi bir işe girişirsiniz. Yani bize kahve açtırdılar. İşte bir 20 senedir, 25 senedir bir işi yapıyoruz. Yani ve memnunum. Bu kuşlardan memnunum. Tabii haftada 4 gece bizim yağlamız var. Ondan sonra iki gün bu halıs ihalesidir. 2 günde bizim yapşan ihalesi. Severim yani kuşları çok seviyorum ben. Yani ben derim ki öldüğüm zaman da kuşların içinde ölürüm. Öyle ki seviyorum ben. Kuşu zaten sevmeseydim ve şimdiye kadar bir işi yani bırakırdım ben. Çünkü yani insanlara her insan dayanamaz. Her gece mesela çok çok zaman yani görüyorsun belki de geçen hafta geldi gördü. O benim de yakmışım o bir sevgi, o sayı. Yani sevmesem zaten bırakırdım ben bir işi.
En doğrusu can.
İşte 9 yaşındayım ben bir işe, babam ben hatırlarım bir çift böyle kırmızı kuş almıştım. Ama babam gördüğü zaman beni patakladı, dayak attı, dedi ki besleme. Demek yani sevmektir, ben bırakamadım. Ondan beri ben başladım, bak küçük yaştan beri başladım. Mesela arkadaşlarla birlikte okula giderdik. Okulda arkadaşlar yazı öğrenmeye çalıştı. Ben de dedim ki acaba dersin üstüne dedim, acaba bu kuşu alabilir miyim? Acaba bu kuşu tutabilir miyim? Yani ben kuşu elde ettim, yazı bilmem. Şimdi okul yazarım yok. Adımı yazmayı bile bilemem.
Tüm gerçeği söylüyor heyecan. Doğayı anlamazsan çok zor be heyecan. Doğayı
Yani şu kuş kötü arkadaşlar iyi. Kuşu hayvanla alışveriş yaptığı zaman zarar görmüyorsun. İnsanlardan 200 sefer zarar, alışveriş ettiğimiz zarar muhakkak yani bir yerde bir darbe alırsın. İnsanlardan zarar görüyorsun ama ben kuşla, hayvanlardan zarar görmedim. Yani kuşu ben öldüğüm zaman bak kuşun içinde ölüyorum. Öyle ki seviyorum. 24 saat evinde otursam ezmem. İnsanların yanında bir iki saat oturdum ezdiyorum, tiksiniyorum.
Aklın gücü ruhuna yetmez be heyecan. Aklın gücü doğana yetmez.
Sağken elde eti etmediğimi yani bu da bir sanat. Bu da bir sanattır yani. Benim oğlum geliyor da diyelim ki gel oğlum yani beraber oturalım kuş verelim, yani kuşa bakalım. Yani kuşu sevmiyor. Diyelim ki oğlum zarar görsün. Sen kuşu sevmediğin zarar görsün. İnternette falan takılıyor artık yetişmiş ehliyete. Bilmiyorum yani kuş hoş.